Merhabalar, 14 Nisan haftası desteni seç videosuna hoş geldin. Bakalım bu hafta bizleri neler bekliyor? 3 ayrı destemize yine soracağız. Birincisi en soldaki mavi deste, ikincisi ortadaki siyah deste, üçüncüsü de en sağdaki kahverengi deste. Eğer hazırsan hadi başlayalım. Birinci deste. Çok büyük bir kayıp yaşamış olmalısın. Yani senin hayatını tamamen böyle alt üst eden, dönüştüren ya da bambaşka bir formata sokan neyse ama elindekinden belki de tamamen olduğun. Seni çok üzen bir şey olmuş olmalı ya da çok böyle alt üst eden bir şey. Ve tekrar ayağa kalkma gücünü de bulamamışsın. Tekrar bir şeyler yapma isteğini de bulamamışsın. Hem güç hem istek, ikisi de olmayınca tabii ki biraz böyle seni depresif bir duruma sürüklemiş. Ve bir süre orada kaldığını düşünüyorum. O yani depresif halde, hiçbir şey yapmama halinde. Hatta dünyadan elini eteğini çekmek ya da işte tamamen olduğun ortamı bırakmak, kaçmak ya da neyse artık yani insanlardan uzak kalmak, izole olmak gibi bir durum yaşamış olabilirsin bu konunun ardından. Ve bir süredir de aynı şekilde devam ediyorsun. Asılmış adam zaten orada senin bir süredir sabit kaldığını, hiçbir şey yapmadığını, bu konuyu düzeltmek ya da tekrar sıfırdan başlamaksa artık neyse o konu, bununla ilgili herhangi bir şey yapmadığını söylüyor. Fakat artık bu inattan vazgeçmenin zamanı geldi. Yani artık biraz toparlanıp kendine bakmak veya neyse artık tekrar bir hayatına yön vermek, düzen vermen gerekiyor. Ve bu gücü artık ufak ufak da sahip olduğunu bilmen gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Kader çarkı artık tamam hadi yoluna bak. Bazı şeyler tekrar yoluna girmek üzere diyor sana. Ve tekrar kendini iyi hissettirecek bir takım gelişmeler olacak muhtemelen bu hafta. Ve kendini daha güçlü hissedeceksin. Bir kılıç kralı ile beraber önüne çıkan engeller neyse ya da çözülmesi gereken problemler neyse bunları halledecek güce sahip olduğunun farkındasın. Yani o eski haline göre çok daha kendini iyi hissediyorsun diyebilirim. Güçlü hissediyorsun. Fakat durum şu ki tabii ki hemen bir anda her şey bir şıklatmayla olacak gibi değil. Biraz zaman alacak. Tekrar bir düzen kuruyorsun. Evet, bir başlangıç var. Yeni bir şey yapmak istiyorsun ya da yeni bir şeye başlatıyorsun ama çok hızlı olmayacak gibi. Yani tek bir hamlede çözülecek bir şey değil muhtemelen. Ama sen yine baştan bir dünya, baştan bir neyse artık bir hayat, bir şey kurguluyorsun. Yeni bir şey inşa ediyorsun hayatında. Ve bir yandan da o geçmişte kalan kötü günleri bir anda dönüp baktığında o ne kabustu Allah'ım dediğin bir konu bu. Ama şu an daha güçlü olduğunun farkındasın. Arkaya baktığında kendini daha iyi hissediyor gibisin. Fakat dediğim gibi birazcık daha sendeliyor olabilirsin. Attığın adımlarda biraz ürkek davranıyor olabilirsin. Bu zamanla açılacak diyor kartlar bana sorarsan. Bir de Biraz fazla duygusal yaklaşıyor olabilirsin bu konuya. Yani çok fazla duygusal olmaktansa biraz mantığını çalıştır ve adım at. Kendin de bir şeyler yap. Sadece işte üzülmek, dövünmekle değil de ya da o geçmişin neyse sana bıraktığı tortular, onların duygusundan kurtulman gerekiyor yavaş yavaş. Ama dediğim gibi zaten hemen olacak bir şey değil. En azından bu haftadan itibaren bu enerjiye girmiş oluyorsun. Güzel tarafı bu. Peki bakalım bununla ilgili bilmen gereken ya da dikkat etmen gereken başka ne var? Sana nasıl bir tavsiyesi olacak? Evet, diyor ki yaşadığın sıkıntıları birer ders olarak gör. Evet, şimdi sıra ikinci destede. İkinci deste. Etrafında çok güvendiğin bir takım insanlarla problem yaşaman gayet muhtemel. Ya da yeni tanışacağın bir takım insanlar olabilir bunlar. Ama bana sorarsan önceden beri tanıdığın, yakınında olan insanlar diye tahmin ediyorum. Bu insanlarla birazcık böyle çatışmalı, tartışmalı bir durum yaşanıyor olabilir. Biraz böyle sanki kılıçlar çekilmiş gibi ve bazı söylenmemiş sözler, böyle biriktirilmiş konular sanki bir anda ortaya saçılmış, dökülmüş, konuşulmuş olabilir. Hatta böyle bazı eski konular birilerine karşı koz olarak kullanılmış bile olabilir, öyle söyleyeyim. Şeytan kartı orada çok güvensiz bir şekilde duruyor. Ve biraz bir uzaklaşma durumu var. Yani ya sen bu insanlardan kendini çekiyorsun ya da gerçekten bu, eğer ki işte bir grupsa o grup dağıldı, bir grup arkadaş veya bir ikili ilişkidir veya sadece iki kişi, hani böyle her şey olabilir. Her türlü ilişkiden bahsediyorum burada. Bir uzaklaşma durumu olmuş yani. Belki de küslük vesaire, artık sen anla orada. Ve bu konuda bayağı kafa yoruyorsun. Yani niye öyle oldu, niye böyle oldu? Bir sürü sorgulama yapıyorsun kafanda. Bazı şeyleri anlamaya çalışıyorsun bana sorarsan ve bu hafta onunla biraz vakit geçireceksin. Bazı işaretleri kaçırmış olmalısın. Bazı sinyalleri ya da böyle fark etmen gereken bazı şeyleri görmediğin, görmezden geldiğini belki de anlıyorsun. Ve ben bunu nasıl kaçırdım diye hayıflanabilirsin ama kısacası aslında bu hafta biraz böyle hani ilişkilerde hayal kırıklığı ya da dengelerin oturmaması ile ilgili biraz karmaşık, birazcık zor bir hafta olabilir senin açından. Bu olayla ilgili, bu durumla ilgili aslında geçmişten gelen bir takım fark etmen gereken konular olduğunu görüyorsun. Ama bunlara gözünü biraz kapamışsın. Yani görmezden gelmişsin. Fark etsen bile büyük ihtimalle görmezden gelmişsin. Azize kartını göstereyim sana. Mesela gördüğün gibi burada Gözleri kapalı fakat aslında gözleri açık, yani arka fonda gözler görünüyor. Dolayısıyla aslında bildiğin halde görmezden geldiğin bir takım konular var. Zaten sezgisel bir kart ise sezdiğin, bildiğin halde bunları görmezden gelmişsin ve bunu birazcık dert ediniyorsun dediğim gibi. Şu an bu insandan veya insanlardan uzaksın zaten. Çok fazla vakit geçirmiyorsun, belki fazla görüşmüyorsun, hatta hiç görüşmüyor da olabilirsin. Ama bu durumla ilgili bir karar vermen gerekiyor. Az önce de aynı şey çıkmıştı. Biraz duygusal bakıyorsun sen de bu konuya. Kupa Kralı seni bu konuya mantıktan çok duygularınla hareket etmene sebep oluyor. Bence bu konuyu biraz değerlendir. Yani bir karar vermeden, harekete geçmeden önce duyguların değil de biraz mantığınla bence olaylara baksan senin için daha iyi olabilir. Bakalım kartlar ne söyleyecek sana? Hangi konuya dikkat çekecek? Bolluk, bereket da işte varlık sahibi olmak senin hakkın diyor. Burada senin konunla ilgili nasıl bilgisi var bilmiyorum ama bu konuya dikkat çekiyor. Eğer ki böyle bir sorgulaman varsa aklında bu şekilde bir uyarısı var kartlarında. Evet, sıra geldi son desteğe. Son olarak 3. deste. Sevgili 3. deste, çok iyi giden bir şey. Bu artık bir iş miydi, ilişki miydi, neydi konu bilmiyorum ama çok iyi giden bir şey. Bu hafta bir inadın yüzünden sekteye uğrayabilir ya da bir takım böyle pürüzler çıkabilir. Ve bir inatlaşma, yani senin bence bir konuya takıntı yapmanla ilgili bir durum bu. Bu konuda ne kadar doğru olup olmadığını bence ya da ne kadar haklı olup olmadığını birazcık gözden geçirmen gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü kartlara baktığımda bir yanlış karar verme, yanlış adım atma riskin çok varmış gibi duruyor. Ermiş kartı sonuçta orada hatalı karar verme gibi bir duruma dikkat çekiyor. Ve belki bir miktar kendini çok olduğundan iyi görmek, üstün görmek böyle ya da bir güç zehirlenmesi vesaire bir şey olmuş olabilir. Yani kendini biraz olduğundan fazla, ne bileyim fazla iyi, fazla güçlü, her neyse ama yani olduğundan daha bir şey neyse o olarak görme ihtimalin var gibi. Buraya birazcık dikkat çekiyor bence kartlar ve bu hafta senin bu durumunla beraber o arkada bırakmak istediğin, o bitsin dediğin ya da neyse o sekteye uğrayan senin o inatlaştığın konu, bu sanki hiç öyle bir şey olmamış gibi sen sırtını dönüp aslında tamam bu olmadıysa diğeri olsun gibi bir ruh haline giriyorsun. Böyle bir tercih yapıyorsun sanki. Madem benim dediğim şekilde olmuyor, bu böyle kalır, ben kendi bildiğimi yaparım dediğin bir duruma varıyor bu konu. Yeni bir şey, yeni bir fırsat yaratmak istiyorsun sanki. Yeni bir Belki aynı konunun başka bir şeklinde, bilmiyorum artık. Kendi durumuna göre al. Ama kendi başına bir şeyler yapmak istiyorsun. Bir deneme yapmak istiyorsun belki de. Ama orada da şuna dikkat çekiyor son olarak en alt sıra. Diyor ki birazcık daha böyle olayları ağırdan al. Biraz daha kendini güvende tutmaya bak. Emin olmadığın bir adımı çok atma diyor aslına bakarsan. Çünkü yani değnek üçlüsü, kader çarkı, hatta tılsım şövalyesi sana bu adımı atmadan önce biraz sağlam durman gerektiğini söylüyor. Tılsım şövalyesi sonuçta atın ayakları yere tam olarak basan bir kart. Yani harekette değil, sıkı duran bir at, öyle söyleyeyim. Dolayısıyla yere sıkı sıkı basman, karar almadan önce, bir adım atmadan önce gerçekçi olman ve sıkı durman gerekiyor ki işler tersine dönmesin. Yoksa önemli kayıplara yol açabilir diyor kartlar. Bu hafta bence hani olası şeylerden bahsediyoruz sonuçta. Sen böyle bir durumla karşılaştığında eğer bunu hatırlarsan bence önemli bir durumda kendine daha büyük bir iyilik yapmış olabilirsin. Kısaca öyle söyleyeyim. Evet, bakalım. Aslında bayağı bir tavsiye verdi ama son olarak duyman gereken başka ne varmış onu da soralım. İçsel yolculuk diyor. Yani biraz kendi içine dön bak bakalım. Gerçekten biraz kendi kendine dön. Kendini biraz belki öz eleştiri yapman gerekiyor olabilir. Neler yaşıyorsun, niye böyle yapıyorsun bilmiyorum. Biraz kendine dön bak diyor. Evet, böylece 3. desteği de tamamladığımıza göre bu hafta da bitmiş oldu. Eğer aklında başka sorular varsa bana aşağıdaki yorumlardan iletirsen sana genel açık olacak şekilde bir açılım yapabilirim. Takipçi sorusu formatını biliyorsun zaten. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Herkes kendine çok iyi baksın. Sevgiler.